Arkadaşlarım. Bugün davetime icap ederek buraya katıldığınız için öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Konuşmama öncelikle geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz değerli büyüğümüz Bahri abi ve Kemal abi yad ederek başlamak istiyorum. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Sevenlerine, yakınlarına, basın camiasına, muhtar camiasına ve tüm Didim halkına başsağlığı diliyorum. Yani üzüntülüyüz. Bahri abi bizim bir tarih gibi bir değerimizdi. Kemal abiyle de uzun yıllar birlikte siyasette yaptık. Basın mensubu siyasetçi ilişkisi içerisinde birçok kere yan yana geldik. Gerçekten acımız büyük. Bu anlamda ben tekrar basın camiasına, sevenlerine başsağlığı, kendilerine de Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Anılarımızda hep güzel duygularla sonsuza dek yaşayacaklar. Bugün ben defalarca siyasi yaşantımda eline mikrofon almış, halkımızın çıkmış bir kardeşinizim ama bugün ilk kez kendi adıma bir iddia koymak adına buradayım. Allah nasip ederse pazartesi günü Cumhuriyet Halk Partisi Didim İlçe Başkanlığı'na yapacağım resmi müracaat dosyamla birlikte Didim Belediye Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi Didim Belediye Başkan aday adaylığına nasibim. O yüzden de bu mutlu günümde beni yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu iddia herhangi bir diğer aday adayı arkadaşlarıma ya da partimdeki diğer yoldaşlarıma bir karşı duruş değil, aksine bir güç birliğinin, bir omuz omuza yol yürümenin iddiasıdır. Eminim ki diğer arkadaşlarımız da eğer bu görevi yani gelirlerse ellerinden gelenin en iyisini yapıp Cumhuriyet Halk Partisi'ni burada daha zirveye taşımak için gayret göstereceklerdir. Ama ben 21 yıllık siyasi tecrübem, 30 yıldır Didim'de yaşantım <clears throat> ve biriktirdiklerimle birlikte Didim halkına daha iyi hizmet etme iddiasını koyuyorum. Gençliğimle, tecrübemle, yaşam enerjimle Didim'i daha iyi seviyelere taşıma iddiasını koyuyorum. Bu bir karşıtlık değil, tam tersi çorbada benim de tuzum olsun iddiasıdır. Çoğunuz beni tanıyorsunuz ama tanımayan arkadaşlarımız olabilir. Kısaca kendimden bahsetmek isterim. 28 Şubat 1978 Ankara doğumluyum. İlkokula Ankara Kavaklıdere İlkokulu'nda başladım. Ortaokul ve lise eğitimimi Ankara Seyranbağlar Lisesi'nde tamamladıktan sonra 1995 yılında ailemle birlikte Didim'e taşınmış bulunduk. Akabinde ben Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Turizm Otelcilik bölümünü okudum. Oradan mezun oldum. Yani turizm otelcilik mezunuyum. 1995 yılından beri ailemle birlikte yaşıyorum. Hepinizin bildiği üzere rahmetli babamın da bir siyasi geçmişi vardı. Babamın siyasi geçmişinin bana bir feyz oldu. Oradan babamın siyasi hayatından kendime bir takım topluma faydalı olabilmek adına çıkarımlarda bulunarak ben de Askerliğimi yaptıktan sonra 2002 genel seçimleriyle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyasi hayatıma başladım. 2002 seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi gönüllü olarak siyasi hayatıma başladım. 2003 Kasım ayında Cumhuriyet Halk Partisi'ne resmen üye oldum ve yapılan ilk Gençlik Kolları seçimiyle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları yöneticisi oldum ve yaklaşık 5 sene 3 dönem Cumhuriyet Halk Partisi Didim İlçe Gençlik Kolları Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulundum. 2008 İlçe Kongresi ile birlikte artık ana kademeye geçtim. İlçe yöneticisi oldum. 2018, 2008, 2010, 2012, 2014 yıllarında ilçe başkan yardımcılığı yaptım. 2014 yılında il yöneticisi oldum ve 9 sene aralıksız il yöneticiliği yaptım. İldeki görevlerim arasında basından sorumlu il başkan yardımcılığı, bilgi teknoloji ve iletişimden sorumlu il başkan yardımcılığı ve 4 yıl il sekreterliği yaptıktan sonra görev süremin bitmesine son bir yıl kala doğa haklarından sorumlu il başkan yardımcılığı görevlerinde bulundum. Yani partinin gerçek anlamda gençlik kollarından gelen uzun yıllar yönetim kadrolarında yer almış bir kardeşinizim. Zaten uzun yıllardır birlikteyiz. Buna hem siz hem Didim halkı da hem de partilerinde tanıklık etti. Halihazırda halen parti içerisinde Aydın Parti eğitmeni olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda parti eğitiminden sorumlu bir kardeşinizim. Partilerimizin daha bilinçli olması açısından da bu noktada da hizmet vermekteyim. Sivil toplum kuruluşlarımızla da yakın ilişkiler içerisinde bulundum. Halihazırda Didim Hacı Bektaş Veli Derneği'nin, Didim Galatasaraylar Derneği'nin, Didim Sivaslar Derneği'nin ve Didim Atatürkçü Düşünce Derneği'nin aktif üyesiyim. Ticaret hayatımdan dolayı da Didim Ticaret Odası'nın aktif üyesiyim. 2004 yılından ailemle birlikte kurmuş olduğumuz aile şirketi turizm, gıda ve inşaat sektörlerinde faaliyet göstermektedir. Ben de bu şirketin hem ortağı hem de genel müdür olarak ticari hayatımda devam ettiriyorum. Aslen Sivas ili Şarkışla ilçesine bağlı Saraç köyü nüfusuna kayıtlıyım. Kısaca Aşık Veysel'in topraklarının bir çocuğuyum. Ama ben Didim'de doğmadım ama 30 yıldır Didim'deyim. Evladım Didim'de doğdu. Rahmetli babamın mezarı Didim'de. Allah nasip ederse biz de vefat ettikten sonra Didim topraklarına ebedi hayata yolculuğumuzu orada bitireceğiz ve kendimi bir Didimli olarak görüyorum. Çünkü Didim'e taşındığımda Didim'in nüfusu 8 bindi, bugün 100 binin üzerinde. Bir kız çocuğu babasıyım. Ailemle yaşıyorum, annemle kızımla yaşıyorum. Zaten çoğumuzla da arkadaşız. Neden aday oldum? Dediğim gibi benim iddiam tamamen daha iyisini yapabilme iddiasıdır. Didim'in daha yeşil bir yer olması, daha yaşanılabilir bir yer olması, bu betonlaşmanın, yani inşaat sektörü ve turizm sektörünün yanı sıra bunlar ticari hayatımız için geçerli ama çocuklarımızın, yaşlarımızın, gençlerimizin Daha yeşil bir alanda yaşaması için, daha her şey ekonomi üzerine değil de birazcık daha insancıl yaşamın ön plana çıkması için de çalışmalarımı yürüteceğim. En büyük arzum bu. Yani Didim'deki üstten bir drone fotoğrafına baktığınız zaman bu manzarayı hiçbirimizin hak ettiğini düşünmüyorum. Yalnız bunda da hepimizin sorumluluğu var, ben dahil. Buradan geri dönmek gerektiğini düşünüyorum. Halkın içerisindeyim yıllardır, halkla beraberim, esnafla beraberim, siyasi tecrübem var. Kısaca Didim'i daha iyi yönetme arzusuyla adayım. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı da gazetecilik hayatında başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.